Herkese selamlar dostlar. Coin Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Velar protokol nedir, ne işe yarar, bunun bir incelemesini yapacağız ve daha sonrasında ise Bybit'te Launchpad'ine bakacağız arkadaşlar. Bybit sayfasına geçiş yaptıktan sonra Launchpad yazıyoruz arkadaşlar. Launchpad yazdıktan sonra burada ilk sırada Velar olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Burada hem Mantle ile hem de USDT ile katılım sağlandığını söyleyelim arkadaşlar. Hemen katıl butonuna bastıktan sonra burada Velar ile alakalı internet sitesi, tanıtım belgesi, hükümler ve koşullar gibi birçok bilgiye değinmişler. Bunlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında ise anlık görüntü alma dönemini, katılım veya çekilişi, dağıtım dönemini, token dağıtım sonuçlarını burada yer vermişler arkadaşlar. Daha sonrasında ise minimum 50 Mantle ile katılım sağlandığını söylemişler. Yani bu Launchpad projesi açıklandığından beri 50 adetlik Mantle'ı bulundurmanız gerekiyordu. Yani toplamda bu işlem kaç gün sürecek? 29, 6 gün falan sürecek. Yani 6 gün boyunca burada 50 adet Mantle tutmanız gerekiyordu. Eğer 6 gün boyunca Mantle tutmadıysanız burada da varlıkların ayrıntıları yazıyor arkadaşlar. Misal verelim. Ben ilk gün ve ikinci gün Mantle tutmamışım ve üçüncü gün 64 Mantle tutmuşum arkadaşlar. Şimdi 4. ayın 2'si ve 4. ayın 3'ünde bir daha güncellenecek burası. Ben de bu Launchpool'dan katılım sağlamak istediğim için hesap makinesi kısmına tıklıyorum ve buradan son anlık görüntü alma sonucuna göre katılıma hak kazanabilmek için 113 Mantle daha satın almam gerektiğini söylüyorlar arkadaşlar. Şu anlıkta ortalamaya böldüklerinde elimdeki mevcut Mantle oranı 21'miş. 113 tane daha ilave edersem buradaki minimum bu katılma tutarını karşılayacağım arkadaşlar. Diğer katılım koşulu ise USDT ile çekiliş arkadaşlar. Buradan USDT ile katılım sağlıyoruz ve burada da 100 dolar taahhüt ederek bir çekiliş usulüyle bilet alıyoruz arkadaşlar. Ve daha sonrasında ise burada biletlerimizi arttırabiliyoruz. VIP statüsüne gelirseniz eğer artı 4 bilet alıyorsunuz arkadaşlar. Spot'ta en az 5000 dolarlık işlem yapın veya en az 1000 dolar bulundurun diyor. Bunun için de artı 2 bilet veriyor arkadaşlar. Veya spot'ta en az 25.000 dolarlık işlem yapın veya en az 10.000 dolarlık USDT bulundurun diyor arkadaşlar. Bu da 3 puan verdiğini açıklamışlar. Hemen buradan da çıkalım. Aşağı doğru inelim arkadaşlar. Fakat elinizde bir Mantle yoksa Mantle al kısmına tıklayarak da kolaylıkla Mantle alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan hızlıca ben 10 adet Mantle alacağım belirttikten sonra piyasa kısmına tıklıyorum. Buradan ortalama olarak 13 dolar yazayım arkadaşlar. 13 dolarlık yaklaşık bana 10 tane Mantle verecek. Bununla tıkladıktan sonra 10 tane Mantle aldım. Burada son işlemlerde gözüktü arkadaşlar. Şimdi ise tekrardan Bybit'in Launchpool sayfasına geldim. Burada çekiliş dönemiyle alakalı birçok bilgiye de yer vermişler. İlk sırada Mantle ve USDT bulundurarak katılabilirsiniz diyor. Daha sonrasında ise spot hesabınız, fonlama hesabınız, vadeli işlemler hesabınız veya birleştirilmiş alım satım hesabınızdaki bu Mantle ve USDT bakiyesi de dikkate alınacaktır diyor. Ve daha sonrasında burada birçok bilgiye de yer vermişler. Anlık görüntü alma döneminin de 4. ayın 2'si 12 saatinde olduğunu belirlemişler ama Türkiye saatiyle bir önceki buradan baktığımız zaman varlıklar ayrıntılarından 4. ayın 3'ü Türkiye saatiyle sabah 6'da biteceğini söylemişlerdi arkadaşlar. Bunu da göz atmış olalım. Aşağı doğru indiğimiz zaman burada katılma dönemini gösteriyor arkadaşlar. Etkinliğe katılmaya hak kazanmak için birinci seviye kimlik doğrulamasını veya kurumsal doğrulamayı tamamlamanız gerekmektedir diyor. Bunun için eğer bir Bybit hesabınız yoksa Coin Mühendisi web sitesine gidiyoruz arkadaşlar. Coin Mühendisi web sitesine geldikten sonra sağ üst tarafta bulunan borsalar butonuna tıklıyoruz. Borsalar butonuna tıkladıktan sonra hemen 4. sırada Bybit'in olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Burayı da %10 kayıt ol butonuna eğer basarsanız ömür boyu %10 komisyon indirimine sahip olabilirsiniz arkadaşlar diyorum. Buradan da kayıt olmayanlar kayıt olmayı unutmasın. Şimdi tekrardan Bybit sayfasına geldiğimiz zaman burada alt hesaplar bu etkinliğe katılamaz diyor. Alt hesaplarla katılım sağlamayın. Daha sonrasında ise iki etkinlik arasında seçim yapılabilir ve katılım dönemi sırasında tercih ettiğiniz etkinliklerden birine katılmak için hemen taahhüt edin butonuna basabilirsiniz. Yani burada hemen taahhüt edin butonu gelecek. Ona basabilirsiniz arkadaşlar. Ve daha sonrasında taahhüt ettiğiniz bu tokenler Velar dağıtımı tamamlanana kadar kilitlenecek ve kilitlenen bu miktar transfer, çekim ve alım satım işlemlerinde kullanılamayacağını belirtmişler arkadaşlar. Bu tarihinde 4. ayın 3'ü Türkiye saatiyle 1.59'da biteceğini söyleyebiliriz. Yani 4. ayın 3'ü 13.59'da bitiyor arkadaşlar Türkiye saatiyle. Daha sonrasında ise dağıtıma geldiğimiz zaman burada Velar tokenin nasıl dağıtılacağını söylemişler. Taahhüt ettiğimiz bu token miktarı bölü tüm katılımcılar tarafından taahhüt edilen toplam token miktarına bölüyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında ise Launchpad'e tahsis edilen toplam Velar miktarıyla çarpıyorsunuz. Burada tekrardan da maksimum Velar miktarının bir kişi başına 10.000 adet olacağını söylemişler arkadaşlar. Çekilişe katılan kullanıcılar için bir bilet başına da 400 Velar olacağını söylemişler. Hemen buraya geldiğimiz zaman da dağıtım döneminin 4. ayın 3'ü Türkiye saatiyle 2.59 yani 14.59 saatinde olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen token dağıtım sonuçları da Türkiye saatiyle 4. ayın 3'ü öğlen 15.00'da olacak arkadaşlar. Yani öğlen 3'te olacak ve daha sonrasında yine öğlen 3 saatinde de Bybit Spot işlem platformunda da listelenmesi bekleniyormuş. Velar hakkında burada birçok bilgiye de yer verilmiş. Hemen kısaca bunlardan da bahsedelim. Velar'ın Bitcoin merkeziyetsiz finans alanındaki DeFi likidite protokolü olduğunu söylemişler ve Stacks blok zincirinde de olduğunu vurgulamışlar arkadaşlar. Ve daha sonrasında ise burada öne çıkan birçok bilgiye de yer vermişler. Toplam dağıtım 1 milyar adet Velar'mış. Bu da toplam token arzının %4'üne tekabül ediyormuş. Fiyatı 0.03 USDT arkadaşlar. Bir de ek bilgi vermişler. Mantle ve Velar arasındaki kur katılım dönemi başladığına teyit edileceğini söylemişler. Toplam Bybit Launchpad için tahsis edilen toplam miktarın 8 milyon Velar olduğunu söyleyebiliriz. Mantle ile katılanlar için toplam dağıtım 4 milyon dolar. USDT yani çekiliş usulü ile katılanlar için ise yine 4 milyon dolar arkadaşlar. Kullanıcı başına maksimum limitin 10.000 Velar olduğunu söylemiştik ve kazanan bilet başına pay 400 Velar olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Vesting dönemi yok. Yani direkt olarak bütün tokenler Bybit cüzdanınıza gelecek arkadaşlar ve Ethereum ağında da kullanıldığını söylemişler arkadaşlar ve daha sonrasında burada birçok bilgiye yer vermişler. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese mutlu günler dilerim.